toparlandı şu an. Şimdi Musa, Sael Kumbedi. Ben çok isterim bu arada. Galatasaray sağ kanat için harıl harıl futbolcu arıyor. İşte e, Asinyonlar bilmem neler, işte Preciado'lar vesaire birçok futbolcuyla görüşüyoruz. Temas halindeyiz. Kumbedi de Galatasaray için yazılmış isimlerden biri ve ben gerçekten Kumbedi'yi isterim. Aslan'a Aslan yeni boyu buldu. Galatasaray Lyon'un on dokuz yaşındaki sağ beki Sael Kumbedi'ye kanca taktı. Fransa U on dokuz takımında da forma giyen Kumbedi için temaslara başlandı. Kiralık satın alma opsiyonlu olabilir ama satın alma opsiyonu yoksa kiralık falan alınacaksa istemem. Biz çünkü e, yetiştirici kulüp değiliz. Yani biz işte oraya buraya oyuncu yetiştirelim. Sonra biz de kendisini gösterdikten sonra gitsin falan. Böyle bakmıyorum ben Musa'ya. E, bu bize biraz sıkıntı yaratır. Ama örnek veriyorum. üç milyon dört milyon satın alma opsiyonu koyarsın, kiralarsın. Satın alma opsiyonuyla kiralayacaksak Kumbedi evet. Veya direkt satın alacaksak Kumbedi'ye gene evet. Çünkü çok yetenekli. Patlama yapması bekleyen, beklenen, e, atletizmi çok yüksek. Gerçekten profil olarak da Sacha Boey'a çok benzeyen bir futbolcu. Sael Kumbedi. E, on dokuz yaşında sağ bek oynuyor. bir yetmiş beş boyunda. Musa atletizmi çok yüksek. Defansif olarak çok sağlam. İkili mücadelelerde, omuz omuza mücadelelerde e, dirençli, dengesini kaybetmeyen bir oyuncu. Sağ bek, orta sahanın sağ ve zorunlu durumlarda sol bek de oynayabiliyor. E, bunu da yine belirtmiş olalım. Ve bu sezon yirmi bir maça çıkmış. üç e, asisti var. Lig birde ise on yedi maça çıkmış. iki asisti var. Uzun lafın kısası Musa, gelişime açık, güçlü, çabuk, özellikle defansif olarak da e, yüzde doksan gelişimini tamamlamış ama hücumda gelişmesi gereken bir futbolcu.
Tam işte, tam işte Galatasaray'ın geliştirebileceği, Okan Buruk'un elinde gelişebileceğini düşündüğümüz bir oyuncu profili. Ya ben böyle oyunculara bayılıyorum yani. Bu benim e, tarzım bu. Ama bunlarla birlikte bir, bir taraftan da e, çizgini de bozmaman lazım. Ne bunlar gibi yedi sekiz tane oyuncuyu Galatasaray ilk on biri kaldırabilir, ne de Galatasaray kaldırabilir. Ama bu bir tane, iki tane bu tarzda oyuncu Galatasaray'ın geleceği adına çok değerli olacaktır. Yani her dönemin bir tane e, kim dedi mi, kum dedi mi artık e, espri kum dedi.
Kumbedi.
Kim dedi diyelim yani. Türkçesi kim dedi? Kim dediği
Hayır abi. Kumbedi. Kumbedi.
Kumbedi. Kumbedi. Tamam.
Yani Kumbedi mesela net bir şekilde Galatasaray'da e, geçmiş yılların boyu olur. Barış Alper'e olur. Barış Alper de bir şekliyle ivme kazandı. E, ve e, çok üst düzey bir oyuncu oldu. Ama e, net bir şekilde Galatasaray'a bu tarz oyuncuların gelmesinden ben çok mutlu olurum yani. Ama bir Dieng değil, doğru. Yazmış Nihat Mısır.
Ee, Te-, Toral demiş ki nasıl alacaksın Kumbedi'yi?
Bir Dieng değil.
Çok zor. Alt ya-, ya-, yaşlarda çok iyi işler yapmış. Evet, ben kolay demedim bu arada. Yani Kumbedi için kolay demedim. Hatta dikkat ederseniz, e, şöyle alınmasına da karşı çıktım. Bir yıl bize kiralık, e, süre alacak. Kendisini geliştirecek. Sonra <clears throat> tekrardan Fransa'ya, takımına geri dönecek. Hayır. Böyle istemem mesela Musa Kumbedi'yi. Kumbedi'yi satın alma opsiyonunu kiralıyorsan kiralayacaksın. Kumbedi uygun bir bonservis bedeliyle satın alıyorsan satın alacaksın. Onu söylüyorum.
Eyüp Yıldız. Şu fotoğrafa baktığında bu adam on dokuz yaşında desene inanır mısın abi ya? Abi bakar mısın? Zaten ben
Afrika'dan gelse inanmam. Afrika'da beş yaş, on yaş küçültüyorlar. Afrika'dan gelse inanmam. Ama Fransız futbolcu Musa bu. on milyon verip boyu geri alalım demiş Nihat. Erhan Taş demiş ki Kimbedi, Kumbedi on dokuz yaşında değildir. Adam kırk yaşında gibi. Musa Yıldız da arkadaşlar elli gösteriyor ama yirmi beş yaşında. B B bin dokuz yüz beş transfer konuşulunca moralim acayip bozuluyor. İyi ki Eyüp abi sen yapmıyorsun takımı demiş. Neden? B B bin dokuz yüz beş takımı ben yapsaydım bugün bizim, e, ikinci santraforumuz Haji Wright olurdu mesela. Kötü mü? Vinicius'tan kötü mü? Takımı ben yapsaydım şu an Galatasaray'ın orta sahasında Mertens'in arkasında, e, Evander olurdu. Kötü mü? Musa.
kötü değil işte. Adamlar e, B B bin dokuz yüz beş yani Burak diyor ki orada e, Pola, şeye Kerem'e getirmeye çalışıyor konuyu.
Ya Kerem konusunda anlaştık. Bu, e, B B bin dokuz yüz beş şeyi biliyor. Yani Kerem, bak Musa. Kerem İrfan'la aynı istatistikleri yapmış a-, aşağı yukarı. Fenerbahçeliler İrfan'ı, İrfan Can Kahveci'yi yere göğe sığdıramıyorlar. Biz ise Kerem'i yerin dibine sokmaya çalışıyoruz. Olmaz. Ben buna karşıyım kardeşim. Ha, İrfan şu an formda, Kerem şu an formsuz. Ayrı. Ama senin Kerem bir değerin.
iki maç, üç maç, beş maç, kaç maç kötü oynadıysa onu çöp yapıp göndermektense Musa çöp yapıp göndermektense onu kazanmaya e, çalışacaksın. B B bin dokuz yüz beş Yusuf Yazıcı ile ilgileniyor Galatasaray. Yusuf bak, ben orta sahaya Mertens kalacaksa İlkay veya Rafa Silva koyarım. Bak söylüyorum. Ben Mertens kalacaksa İlkay veya Rafa Silva koyarım. Mertens gidecekse de İlkay veya Yusuf koyarım. Rafa Silva veya Yusuf koyarım bak. Olayı anlatabiliyor muyum? Artı Musa. Ya bu Yusuf Yazıcı şu an Fransa Ligi biz, bizim ligimizden iyi bir lig mi Musa?
Yani ben evet iyi.
Soruma cevap verir misin? Fransa Ligi bizim ligimizden iyi lig mi? Bu adam
Bence her lig bizim yani.
her lig değil kardeşim. Romanya Ligi mesela bizim ligimizden daha iyi değil. Şimdi bu adam abi oynuyor Fransa Ligi'nde. Oynuyor. Ha Galatasaray'ın direkt on numarası olarak görmem ben Yusuf Yazıcı'yı. Ayrı. Ama Yusuf'u da bu kadar çöplemeye gerek yok. Bak şimdi. Ne yapmış Yusuf? kırk bir maça çıkmış Musa. on iki gol atmış. üç tane asist yapmış. Konferans Ligi'nde on maçta beş gol atmış. Fransa Ligi'nde yirmi altı maçta beş gol bir asist yapmış. Fransa Kupası'nda üç maçta iki gol iki asist yapmış. Yani kırk bir maç on iki gol üç asist. Abi sende şey yok mu? Yerli kuralı yok mu Musa yani? Yabancı sınırlaması yok mu? Var. Rafa Silva'nın arkasına Yusuf koysan itirazın olur mu Musa?
Olmaz. Bir de Yusuf yerli, yerli statüsünde yani.
İlkay Gündoğan'ın yanına, bak İlkay Gündoğan'ın yanına Yusuf koysan o sorun olur mu?
Olmaz.
Ama ben şunu söylemiyorum. Mesela ben Mertens'in yanına Yusuf koymam. Mertens kalıyorsa İlkay koyarım.
Abi
Life Reaction Yusuf on numara desen değil. sekiz hiç değil. Forvet'te çok yavaş, bence bize uymaz. Ee, Life Reaction. Yusuf sağ kanat ve on numara. Yusuf sağ kanat ve on numara bana kalırsa. Ama bizde yedek on numara olur Musa.
Yusuf e, Eren e, sözleşmesi elinde. Bonservissiz gelecek gelirse. Gelir.
Bedavaya alıyorum Yusuf Yazıcı'yı.
Bir de Yusuf yerli abi yani.
Yani Yusuf Yazıcı'yı benim tahminimce bir buçuk, bir buçuk, bir yedi yüz elli gibi bir paraya biz bu transferi bitiririz Musa.
Niye istemiyorsunuz? Abi Yusuf yerli rotasyon için de düşünülürse e, yani rotasyon için düşünülüyor. E, İlk on bir katkısı verirse öp başına koy. Bir de yerli bu adam. Ya Yusuf gibi bir oyuncuyu Süper Lig'den almaya kalk sana on milyon on beş milyon fiyat verirler ya.
Öyle bakın.
Evet. Eyvallah, o zaman kimse bir şey demez demiş. Ben e, Yusuf Yazıcı'yı açıkçası şey olarak düşünüyorum yani Musa. İyi bir on numaranın arkasına rotasyon oyuncusu olarak düşünüyorum Türk olduğu için. Polat Geyik, abi ben artık mevkisi net olmayan oyunculardan tırsıyorum demiş. Öner, on numaradan önce sağlam iki orta saha almamız lazım. Bir tane defansif orta saha alacağız zaten Musa. Hatta ben sana söyleyeyim. Guendouzi ilk hedefimiz. En çok istediğimiz oyunculardan biri Guendouzi. Fransa Ligi fiziksel olarak en zorlu liglerden, adam orada oynuyorsa biz de şov yapar demiş. Nihat Mısır. Musa Bey, siz programdan koptunuz. Sanırım artık kendi programınızı düşünüyorsunuz an itibariyle. Beyin olarak programdan ayrıldığınızı hissediyorum.
Evet, Selahattin abi, Selahattin bizi bekliyor Selahattin abi.
Çok teşekkür ediyorum size Musa Bey. Ee,
Ben teşekkür ediyorum. Yayını bitir de biz de kendi yayınımıza başlayalım.
tamam.
<chuckles>
Bu arada <clears throat> Musa Bey'den rica ediyorum bu akşamki yayınıma da gelsin. Saat dokuz buçukta. Bu akşam dokuz buçukta sizi yayına bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Derin Haber bin dokuz yüz beşi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.